Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. İkinci dersimizdeyiz. Emsile dersimizin medrese usulü devam ediyoruz. Yine burada iki, dört, altı tane kalıbımız var. Bu kalıpları göreceğiz. Yine bunlar üzerine konuşacağız. Önce Türkçelerini söyleyeceğiz. Daha sonra Osmanlı Türkçesiyle yapılan açıklamalarını okuyacağız. Ve üçüncü derse geri kalanını bırakacağız. Böylece yirmi dört sigayı üç derste görmüş olacağız. Bunun haricinde zaten üçüncü dersten sonra da tek tek bunları ele alıp inceleyeceğiz. Merak etmeyin. La yansuru. Bakın. La yansuru. Bu da yine ma'da olduğu gibi, ma yansurunda olduğu gibi olumsuzluk ifade ediyor. Ama daha çok ileri. Ne diyor? Fiilin muzari nefi istikbal. Yardım etmez. Gelecek zamanda yardım etmez. O şimdiki haldeydi. Ma yansuru yardım etmez şu anda. Bu ise gelecekte. E tabi anlaşılacağı üzere biz bunları cümlede kullanırken birbirleri yerine de kullanabiliyoruz. Len yansura, bakın bu daha tekitli, daha kuvvetlidir. Len burada nefyeder, olumsuzlar ama çok kuvvetli bir şekilde olumsuzlar ve bunun gelecekte asla olmayacağını ifade eder. Len yansura asla yardım etmez. Asla yardım etmeyecek. Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ı görmek istediğinde len yarani buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani beni asla göremez. Ama bu dünya hayatı için geçerli. Ahirette değil. Ahirette ayın on dördünde ayı rahatlıkla gördüğümüz gibi Cenab-ı Hakk'ı da inşallah cennete girersek göreceğiz. Bu açılardan len çok kuvvetli, çok tekitli ve asla olmayacağını ifade eden bir edat. Aynı zamanda bakın dikkat edin, nasb ediyor. Yani fethalı okutuyor. Len yansura. Bunları görelim. Hareketler üzerindeki etkilerin farkında olalım. Liyansur. Yardım etsin. Bakın emri gayip. Yani burada olmayan birisine veya ileride ama duymuyor bizi diyelim. Ona yardım etsin emir. Bakın bu da tam tersi. La yansur. Yardım etmesin. Olumsuz. Dikkat ederseniz la'nın yanında elif varsa, yani la diye çekiyorsanız o olumsuz oluyor. Hayır. Değil mi? La ilahe. Hiçbir ilah yoktur. Ama li şekline gelirse o zaman onun farklı manaları oluyor. Burada emri gayip. Yardım etsin. La yansur. Yardım etmesin. Bakın dikkat ederseniz ikisinde de yine cezim var. Cezmediyor. Unsur. Sen yardım et. Bakın bu emir. Bütün kelimeleri dediğimiz gibi yine buraya koyabilirsiniz. Mesela katale yaktulu uktul. Öldür. İşte harace yahrucu uhruç. Değil mi? Zehebe yezhebu izheb. Git. Orta harekesine göre baştaki harekesi değişecek. Eğer orta harekesi ötre ise başındaki harekesi de ötre olacak. Mesela harace yahrucu, bakın yahrucu ötre diyorum. Uhruç geliyor ismi başındaki elif.
La tansur, bu da nehyi hazır. Bakın nehyi hazır. Yardım etme. Unsur yardım et. La tansur yardım etme. Bunları böyle birbirlerine zıtlıkları üzerine öğrenirseniz daha akılda kalıcı olur. Liyansur yardım etsin. La yansur yardım etmesin. Unsur yardım et. La tansur yardım etme. Bak, bu kalıpları diğer kelimelerde de uyarlayın. Zehebe'yi alın, gatele'yi alın, harece'yi alın, zehebe'yi alın. Yani farklı farklı kelimeleri alın. Buralara uyarlayın. Şimdi bir de dediğim gibi bunları yazın tek tek. Üzerlerine çalışın. Bir de bunlar üzerinde Osmanlı Türkçesiyle yazılmışları da okuyalım. Oralardan da istifade edelim. Şimdi bunları ilk başta anlamıyor olabilirsiniz. Biraz değişik kelimeler geliyor olabilir. Dediğim gibi bunlarla aşina oldukça alışacaksınız. Siz bunları tek tek durdurup durdurup internetin böyle bir faydası var. Yazın, not alın, tekrar edin. Allah'ın izniyle bunlar gelişir. Fiili muzari yine bakın. Mesela muzari kelimesini bilmiyorsak değil mi? Geniş zaman diye yazalım, yanına not alalım. Fiil, fiil zaten. Bilmiyorsak bunu da yazalım. Tek tek. Nefi istikbal. Değil mi? İstikbal bakın. İstikbal göklerdedir değil mi? İstikbal köklerdedir diyoruz. İstikbal köklerdedir. Yani gelecek. Binayı malum. Bakın. Binayı malum. Yani yapanı edeni belli. Meçhul değil. Müfret yine tekil. Müzekker yine. Gayip bak o. O erkek. Manası yardım etmez. Bir gayip er. Bir kişi var. Bir erkek var. O yardım etmez. Ne zaman ama? Gelecek zamanda. Bu öteki neydi? Me yansuru o nefi haldi. Yardım etmez bir gayip er şimdiki haldeydi. Şimdi ise gelecek zamanda. Len yansura fiili muzari. Tekidi nefi istikbal bakın. Geleceği çok kuvvetli, çok tekitli bir şekilde, vurgulu bir şekilde reddediyor. Bunu nefi ediyor, olumsuzluyor. Binayı malum yine, yine malum. Belirli kimin yaptığı. Müfret yine tekil, tesniye, ikil veya çoğul değil. Müzekker yine eril. Gayip o. Manası elbette yardım etmez bir gayip er gelecek zamanda. Elbette. Kesinlikle öyle. Asla yardım etmez. Liyensur. Emri gayip. Yardım etsin bakın. Başka emri gayip. Gayipte olan başka birisine. O yapsın. Sen değil de o. O yapsın. Binayı malum yine belirli. O. Müfret, tekil, müzekker, eril. Gayip yani o. Manası yardım etsin. Etsun diye yazarlar. Biz onu yardım etsin diye okuyoruz. Bir gayip er ne zaman? Gelecek zamanda. Neden? Emirler çünkü söylendiğinden sonra olacağı için, değil mi? Yap diyeceksin. Ondan sonra yapacak. Dolayısıyla gelecek zamanı kapsar.
La yansur nehi gayip. Bu da bakın nehi. Emir yap. Nehi yapma. Yardım et, yardım etme. Gayip yine olumsuz. Binayı malum, malum binası. Müfret, müzekker bakın yine. Hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz dikkat ederseniz. Gayip manası yardım etmesin bir gayip er gelecek zamanda. Yardım etmesin bir gayip er gelecek zamanda. Unsur. Emri hazır. Hazırda var. Şu an. Huzur deriz ya, huzur bu demek işte. Huzurda. Hazır. Binayı malum. Binası malum. Müfret yine. Yine müzekker. Muhatap. Aa, burada yeni bir kelime öğrendim. Muhatap. Türkçe'de buna bazen muhatap falan diyorlar. Muhatap. Muhattabım değilsin diyor. Yanlış. O muhatap dersen tefaül babında olur. Olmaz. Muhatap olacak. Bu mufale babındandır. Karşılıklı. Türkçe'de biz bunu ış, iş değil mi? Konuşmak mesela. Konuşmak. Konuşmak, konmaktan. Önce konarsınız karşılıklı, sonra da konuşursunuz. Tartışmak, ış, iş. Mufale babı. Karşılıklı iş yapma yani. Tartar, tartışmak karşılıklı bilgilerin tartılmasından gelir. Tartmaktan gelir. Tartışmak. Muhatap da böyle. Bir de bunun müennesi var. Muhataba. Sonunda tey merbut oluyor. Muhatabatun. Yani burada müzek, müzekker, eril olduğu için muhatap. Sen yani ey erkek sen. Unsur yap. Zaten müennes olsa bu unsur iyi olur böyle. Kibarlaşıverir hemen. İncelir. Kadın olduğunda değişir o. Muhatap, unsur, yardım et. Manası yardım et. Bakın yardım et. Sen bir hazır er gelecek zaman. Dediğimiz gibi emirden sonra geldiği için gelecekte olacak. La tansur. Nehi hazır. Nehyetmek. Değil mi? Emri bil ma'ruf, nehy anil münker deriz. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Binayı malum. Bunun binası yine malum. Yani zamiri belli. Değil mi? Sen. Müfret, müzekker yine. Muhatap. Manası yardım etme sen bir hazır er gelecek zamanda. Sen yardım etme. Bir hazır er bir kişi gelecek zamanda. İkinci dersimizde böylece bitirmiş olalım. Üçüncü dersimize e, geçeceğiz. Buraları tekrar edelim. Üzerine duralım, çalışalım. İnşallah Allah'ın izniyle kendimizi